Yeni Nmax orijinal soketli Amerikan park. Hiçbir kablo kesilmeden, sıyrılmadan montaj yapılmıştır. Sağ sol sinyal verelim. Sol sinyalimiz, sağ sinyalimiz. Dörtlümüzü açalım. Kapat. yirmi watt yeni tip sis farlarımız. Sislerimizi açalım. Çakar moduna geçelim. Çakar modlarımızı düğmemizin üzerinden görebiliyoruz. Mod değiştirelim. Değiştir. Değiştir. Orijinal soketli uçak kanadı stop çakar.
Ve yirmi sayı fark
Led plaka ampulü,
takımı öyle bir motive etti ki
led reflektör motosikletimize uygulanmıştır.
ağza getirdi.
Frene basalım.
O statta durmayacağız yani. Ben dahil, Mahir dahil, e, Bahçeşehir'i, Türkiye'yi destekleyeceğiz.
Bırak. Tekrar basalım.
Herhangi bir spor
Müşterimize hayırlı.
Evet, nihayet.